Arkadaşlar hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu bir doğaçlama konuşması olacak. Yani hiç hazırlanmadım, böyle bilerek yani hazırlandım falan yok. Ara sıra muhabbet kuşu sesi gelebilir. Şimdi olduğu gibi, kusura bakmayın. Evimde muhabbet kuşum var. Gösterebilirdim fakat laptop'tan çektiğim için gösteremiyorum. Şimdi konunun başlığından anlayacağınız gibi KPSS'ye hazırlanıyorum. KPSS'ye nasıl çalışıyorum gibi türde bir başlık olacak. Başlığını bile daha koymadım. Şimdi şöyle anlatmak istiyorum. Açıkçası ben şundan esinlendim. Hani insanlar hep videolar çekiyor. İşte böyle çok imreniyorum. Böyle vlog videoları falan. Hani ders nasıl çalışıyorum, işte bunu nasıl öğrendim, şuna nasıl... Ya insanların azmi beni inanılmaz böyle mutlu ve gururlandırıyor, mutlu ediyor ve gururlandırıyor açıkçası. Ben de bu yüzden böyle bir şey çekme kararı aldım. Susar mısın Bulut? <laughs> Neyse. Şimdi şöyle başlamak istiyorum. Heyecan yaptım doğaçlama olduğu için. Neyse, KPSS'ye nasıl çalışıyorum? Şimdi şöyle başlamak istiyorum. KPSS coğrafyadan başlarsak eğer, ben ondan başlamak istiyorum. Sırasıyla gideceğim, tarihtir, Türkçedir diye. Türkçe'ye daha başlamadım gerçi. Bilmiyorum nasıl bunu yaptım ama son bir aya bıraktım Türkçeyi. Neyse, KPSS coğrafyadan başlamak istiyorum. KPSS coğrafyayı arkadaşlar ben... Aziz Allah. Neyse. <laughs> KPSS coğrafyaya ben şifrelerle çalışıyorum. Yani nasıl diyeyim? Şifre, mesela örnek veriyorum, kayıp sakal diye. Karayel'dir, Poyraz'dır, Yıldız, işte, Yıldız değil, Yıldız daha ya. Neyse. Aynen. Yıldız şey de varmış. Neyse, kafam karıştı. Karayel, Yıldız, Poyraz, işte Samyeli, Kıble, Lodos gibi enleme bağlı rüzgarlar. İşte ne diyeyim, özel konum rüzgarı, dağ vadi meltemi, dağ işte neydi? İşte dağ vadi meltemi, dağ vadi, deniz vadi meltemi, fön gibi. Mesela fön dağlık alanlarda oluyor. İşte Rize, Toroslar, Doğu Anadolu gibi. Yani neyse, şifreleyerek çalışınca daha aklımda kalıyor benim. Aslında ben nasıl diyeyim, böyle isim hafızası ve böyle bir şeyler aklımda tutabilen bir insanım. Yani tutabiliyorum. Yani nasıl diyeyim, bir kere söylenmesi yetiyor açıkçası bile. Ama yani nasıl diyeyim, şifreleyerek daha kolay geliyor bana. Bir de şöyle bir şey var. Hani not defterleri alıyorum. Yani nasıl diyeyim, küçük küçük notlar alıyorum. Not almak arkadaşlar size gerçekten çok yardımcı oluyor. Ha, nasıl desem, şöyle söyleyeyim. Not almak, işte bir yere not yazmak, gece yatmadan önce onları okumak gerçekten çok faydalı oluyor. Yani sabah kalktığınızda bir bakıyorsunuz ki hepsi aklınızda oluyor yani.
Not tutmak gerçekten çok önemli arkadaşlar. Yani ya dinle dinle bir yere kadar. Sonuçta not tutarak daha da aklınızda kalıcı o. Söz uçar yazı kalır hesabı aslında. Başka nasıl çalışıyorum coğrafyaya ben? Nasıl çalışıyorum? Mesela maddelendirerek de çok iyi aklınıza kalıyor. Bir 1, 2, 3, 4 diye mesela hani yazmayın koymayın başına yıldız da 1 koyun, 2 koyun, 3 koyun diye gidin yani. 1, 2, 3, 4 diye maddelendirin. Çünkü öyle daha iyi aklınızda kalabiliyor. Bir de ben kısaltmalar kullanıyorum. Bu şey değil. Hani nasıl derler? Diğer kısaltma değil. Yani nasıl diyeyim? Mesela Doğu Anadolu'da görülür yerine Doğu Anadolu yazıyorum sadece. Öyle daha iyi aklımda kalıyor benim. Ve hani kırsal kesimlerde teşkil eder. Mesela teşkil ederek kullanmıyorum. Kırsal kesimler yazıyorum sadece. Öyle aslında çok daha iyi aklımda kalıyor. KPSS coğrafyaya başka nasıl? Haritalar çok önemli arkadaşlar KPSS coğrafyada. Mesela haritaları ezberlememiz gerekiyor. Ya örnek veriyorum hani dağların haritaları, işte bu ovaların, vadilerin haritalarını çok iyi ezberlemek gerekiyor. Çünkü özellikle dağlar çok çıkıyor. İşte Toros Dağları, Güneydoğu Anadolu Dağları, Doğu Anadolu Dağları falan gibi. Mesela Doğu Anadolu'da yanılmıyorsam şey vardı. Tendürek, Nemrut, Süphan gibi. Bakalım onlar Doğu Anadolu'da mı ya? Yanılıyor da olabilirim. <laughs> Bilmiyorum şu an. Bir dakika. Neyse. O civarda bir şey işte. Mesela ovalar. Ovalara geldiğinizde delta, karstik, tektonik ve volkanik diye ayrılıyor ya. Ben onları ne yapıyorum biliyor musunuz mesela? Karstik yazıp altın çiziyorum. İşte volkanik yazıp altın çiziyorum mesela. Ve aralarına çizgiler çekiyorum. Aralarına çizgiler çekince gerçekten emin olun daha karışmıyor ve gerçekten de çok işinize yarıyor arkadaşlar. Ben öyle yapıyorum açıkçası. Örneğin coğrafyaya başka nasıl çalışıyorum? Önemli stratejik notlar buldum. Mesela PDF'ini paylaşabilirim sizlerle isterseniz.
Yazdığınız aslında çıkar Google'a ya. Coğrafya stratejik notlar diye yazın çıkıyor arkadaşlar. Hepsi teker teker çıkıyor. Mesela hani jeopolitik konum falan vesaire, özel konum, göreceli konum, hepsi hakkında bilgiler veriyor. Kısa ama öz notlar aslında stratejik notlar. Şimdi şöyle örnek vereyim hatta. Gene ben gözüküyorsam tamam, güzel gözüküyorum. Sanırım şu anda da gözüküyorum. Sayfadan çıktım ama. Stratejik notlar diyelim. Ben bu arada ön lisanstan giriyorum arkadaşlar. Ön lisanstan girince çok daha kolay oluyor bence. Lisans da iptal oldu zaten bildiğiniz üzere. Hani lisanstaki insanlara da biraz üzüldüm açıkçası. Çünkü emekleri boşa gitti diye düşünüyorum. Bir saniye. Stratejik notlar. Bir dakika, buradan indirin diyor. Süper. Buradan indirin diyor da indirecek bakalım. Hah, indirdi. Mesela stratejik notlarda ne diyor? Ya bir örnek vereyim size arkadaşlar. PDF açılsın. Türkiye'nin coğrafi konumu örnek veriyorum. Dünya kendi ekseni etrafında batıdan doğuya doğru döner. Bu yüzden dünyada doğudaki noktalar güneşin karşısından daha önce geçer ve yerel saatleri daha ileridir. Örnek veriyorum. Bir tane de örnek şeyden verelim. İşte Türkiye'nin iklimi ve bitki örtüsü. Türkiye'de değişik mevsim özelliklerinin aynı zamanda görülebilmesi yer şekillerinin çeşitliliğine bağlıdır. Hatta şöyle diyebilirim. Türkiye'nin mevsimlerin belirgin şekilde görülmesi mutlak konumla, işte değişik mevsim özelliklerinin aynı zamanda görülmesi özel konumla alakalı diyebiliriz. İşte Kuzey Yarımküre'de doğu batı doğrultusunda uzanan dağların güney yamaçları genellikle yerleşme ve tarım için daha elverişlidir. Bu duruma etki eden başlıca neden bakıdır. Gibi gibi. Aslında yani stratejik notlar çok işinize yarayabilir. Kısa ama öz şeyler. Ya pek kısa da olduğu söylenemez ama hani daha kısa diğerlerine nazaran. Hani atıyorum uzun özete nazaran daha kısa. Kısa ve öz notlar diyelim. Şimdi KPSS tarihe geçiyorum. KPSS tarihi ise Ramazan Yetkin'i izliyorum. Gerçekten hani arkadaşlar nokta atışlar yapabiliyor. Ve nokta atışlardan kastım şu. Hani sınavda çıkabilecek tüm soruları söyleyebiliyor size arkadaşlar. Yani hemen hemen hepsini söyleyebiliyor. Çıkma ihtimali yüksek olan şeyleri işaretliyor genelde. Yani tavsiye ederim. Tarihte ise şöyle bir yöntem izliyorum. Not çıkarıyorum onda da ama ya mesela madde değil de bunda ise şematik bir şekilde yapıyorum. Yani şu an yanımda yok, gösterebilirdim ama ya bilmiyorum. Hani şuradan ok çıkarıp falan filan şeklinde yapıyorum. Tabii öyle yapılmayacak yerleri ise sarı ve pembe bir şekilde not defteri aldım. Sarı ve pembe not defterlerini aktarıp üstlerini sarıyla çizip, ya tabii sarı defterde sarıyla çizmiyorum da kırmızıyla çiziyorum sarı defterde. Sarı defterde ise mesela turuncu veya kırmızıyla çizip işte neyse tam öyle notlar alıyorum ve o notları bir şekilde ezberlemeye çalışıyorum. Yani nasıl diyeyim? Ezberlemek aslında değil. Mantık burada, olay burada öğrenmek. Ezberlemek ne bileyim yani çok şey. Aklınıza hemen kaçabilir ezberlerseniz ama öğrenmeye çalışıp çabalayıp yaparsanız daha farklı olur arkadaşlar. Ben hedef puanım açıkçası, tarihe döneceğim birazdan. Hedef puanım açıkçası KPSS'den benim 81-82 civarı. İnşallah yapabilirim. Yani yapabileceğime inanıyorum çalışırsam eğer. Harıl harıl çalışacağım, son bir ay kaldı zaten. 40 gün falan kadar civarı. Affınıza sığınıyorum. Hani tam bilmiyorum açıkçası. O civarda bir şey kaldı. Tarihe şöyle. Mesela şöyle yapabilirsiniz. Dinliyorsunuz ya. Dinlediğinizde Ramazan Yetkin'in kitabını alabilirsiniz. Ramazan Yetkin hocamız anlatırken mesela altını çizebilirsiniz. Sonra onları özet bir şekilde çıkarıp renkli defterlere yazabilirsiniz. Renkli neden diyorum? Çünkü yazma hevesinizi çok arttırıyor renkli defterler. Bu yüzden diyorum renkli açıkçası özellikle. Öyle diyebiliriz arkadaşlar. Nefes almadan konuştuğum için çok yoruldum şu an. Bir kahve içesim var. Türk kahvesi yapacağım kendime. Siz de isterseniz falan <laughs> diye bir espri yapayım dedim. Şöyle söyleyeyim. Tarihten öyle. Tarihe geçersek öyle. Tarihten başka ne diyebilirim? Yani aklıma gelmiyor aslında bir şey. Doğaçlama olduğu için dediğim gibi. Hani hazırlanmadım bu videoya pek. Kare kutular yapabilirsiniz. Kare, kare, kare. İşte defterin içine kare kutular. Kare kutuları teker teker yazabilirsiniz. Karışmaması adına tarihten. Ve tarihten şematik çok önemli. Görsel çok önemli tarihte aslında. Yani matematiğe nasıl böyle bir hani işlemler önemliyse tarihte de görsel çok önemli arkadaşlar. Görseliniz Alırsa o bilgi çok iyi oluyor. Mesela Osmanlı Devleti'nde ben şöyle yapıyordum. Örnek veriyorum, Osmanlı kuruluş mu? Osmanlı kuruluş padişahlarını bir deftere yazardım hepsini teker teker. Başlık zaten atardım. Yani önemli yerlerini altlarını çizerdim. Ve kısa notlar alırdım yanlarına. Yani yanlarına notlar alırsanız gerçekten daha iyi oluyor. Hoca anlatırken örnek veriyorum yanına kısa kısa notlar almak, bu da çok önemli. Öyle yani vatandaşlığı daha bitiremedim. Türkçe zaten paragraf, full paragraf çözeceğim Türkçeden. Yani bilmiyorum, paragrafım iyi gibime geliyor. Çünkü 30 sorudan 20 soru falan yapıyordum. Normal diyelim. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bilgilerim bu kadardı. Size aktarmaya çalıştım. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olup beni takip etmeyi, bildirim zilini tuşunu açmayı unutmayın. Yeni videolar mutlaka gelecek. Genelde Rusça ile alakalıydı kanalım. Fakat şimdi KPSS çekmeyi seçtim. Teşekkür ediyorum. Kendinize çok cici davranın. Kendinize çok iyi bakın. Bir dakika.